Türk mitolojisinin derinliklerinde karanlık ve korkutucu bir figür vardır. Karakura. Onu duydunuz mu? Kötü ruhların lideri olarak bilinen bu varlık, yeraltı dünyasının karanlık hükümdarıdır. Bugün sizlere Karakura'nın gizemli dünyasını anlatacağız. Karakura, Türk mitolojisinde kötülükle ilişkilendirilen bir varlıktır. O kötü ruhların lideri, yani yeraltı dünyasında yaşayan ruhların komutanıdır. Onun görevi ruhları kontrol altında tutmak ve onları cezalandırmaktır. Birçok efsaneye göre Karakura korkutucu görünüşü ve zalim doğasıyla bilinir. Gece vakti onun karanlık bir fırtına ya da yoğun bir sis içinde belirdiğine inanılır. Karakura'nın en bilinen özelliği ruhları kontrol etme ve onlara hükmetme yeteneğidir. O, ölülerin ruhlarını cezalandırmak ya da yeraltı dünyasında huzursuz bir şekilde dolaşmalarına sebep olmak için güç sahibidir. Efsanelere göre Karakura, yeraltı dünyasının liderlerinden biridir. Onun hüküm sürdüğü yeraltı dünyasında ruhlar sürekli bir korku içinde yaşar. Kötü ruhlar ve kaybolmuş ruhlar onun etkisi altındadır. Türk mitolojisi birçok tanrı ve ruhun dengesini içerir. Karakura bu dengeyi bozan, karanlık tarafı temsil eden bir varlık olarak önemli bir yere sahiptir. Onun hikayeleri kötülük ve cezalandırma temaları etrafında şekillenir. Karakura, kötülüğün somut bir temsili olarak Türk mitolojisinde önemli bir role sahiptir. O, iyiliğe karşı duran, yeraltı dünyasında adaletsizlik ve kaos yaratan bir güçtür. Karakura hakkındaki efsaneler, Türk halk inanışlarında da büyük yer tutar. Karakura'nın geceleri insanlara musallat olduğuna ve onlara korku saldığına dair anlatılar vardır. Halk arasında kötü ruhların belirdiği anlarda Karakura'nın varlığına işaret eden işaretlerin olduğu söylenir. Karakura, genellikle kaybolan ruhlar ya da huzursuz ölümlerle ilişkilendirilir. Bu videoda Karakura'nın hikayesini ve Türk mitolojisindeki yerini inceledik. Daha fazla mitolojik hikaye ve sır için abone olmayı unutmayın.